Bu kez çok ilginç bir açıklama gelmiş Kim Kardashian'dan. Zaten çok popülerler kendileri. Bütün herkesin ilgisini çeken de bir bayan. Demiş ki ben öldüğümde ya da Allah korusun yatalak kaldığımda, başıma bir haller geldiğinde, elden ayaktan düştüğümde vasiyetimdir demiş. Yatağa mahkum olursam ölüm döşeğinde bile makyajımın, saçımın ve tırnaklarımın kusursuz görünmesini istiyorum demiş. Haydi buyurun buradan yukarı.
Yani çok şaşırtıcı değil çünkü zaten varlığını ve ününü buna borçlu. Yani hiçbir meziyeti olmayan, hiçbir yeteneği, özel bir durumu olmayan bir dünya ünlüsünden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bütün her şeyi saç rengi, modeli, işte yüzündeki ameliyatlar, botoks, dolgu, tırnak ona bağlı zaten.
Hı hı.
Haklı olarak
Hepsinde de bambaşka bir kız ya. Kaç tane fotoğrafı girdi şimdi ben şaşırdım.
tabii tabii. O saçlar onu çok değiştiriyor. Şey de var tabii. Hatırlıyor musun? Yani belki siz hatırlarsınız ama genç seyirci hatırlamaz. Brigitte Bardot diye bir zamanların çok çok dünya güzeli bir
Aa, ben çok beğenirim.
oyuncusu. Ve sonra yaşlandıktan sonra kadının böyle kırış kırış buruş buruş hiç kendine de bakmamış ama o kadın.
Aha, evet bakmamış.
Kendini hayvanlara adamış falan. Çok eleştirildi. İnsanlar çok acıdı. Acıyarak baktı. Sanırım Kim Kardashian arkadaşım, bacım bana acımasınlar diyor. Böyle hatırlasınlar diyor.
Ama böyle kalmayacak yani yıllar biliyorsun yani.
Haklı yani. Kalır kalır. Ay parayla kalıyorlar işte. Ne olacak?
Ha, parayla kalınabiliyor doğru.
Annesi mesela ya.
Aa, hı hı.
Annesi.
Üvey babası olup sonradan annesi olan.
Estetiklerden taş gibi hala. <laughs> Babası annesi oldu, evet.
Evet ya o da çok enteresan oldu.
<laughs> Karışık durumlar.
Peki sen ne düşünüyorsun bu vasiyetle ilgili?
Valla ben aynen Elif Hanım gibi düşünüyorum. Kesinlikle öyle zaten. Ve bir de şey var onlarda ya bir de. Bilmiyorum belki bunun mezhebinde var mı? Hani böyle öldükleri zaman tabutu açıp böyle görüyorlar falan.
Tabii tabii.
Ama ölüm makyajları, cesetlere makyaj falan yapılıyor
Hmm,
Doğru söylüyorsun.
ya.
doğru.
Yani tabii yıllarca böyle hatırlandıktan sonra çirkin bir vaziyette kimsenin hatırlamasını istememesi normal. Çünkü ailecek çok ünlüler. Ve güzellikleriyle, işte gezdikleri paralarıyla, tatilleriyle onlarla falan anılan insanlar.
Hı hı. Sen ne düşün?
Allah başka dert vermesin ya. Bunlar da böyle Mehmet.
Evet, kesinlikle.
Ne yapacağız?
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Mehmet, sen ne düşünüyorsun böyle bir bayanın isteğiyle ilgili? Hani bir köy çocuğu olarak bütün doğallıkları tatmış görmüş biri olarak sana nasıl geldi bu sosyete kızımızın isteği?
Ya şimdilik bu sosyete kızı diyorsunuz da hani Türk olmuş olsaydı güzel bir yorum yapabilirdim tabii ki ona. Hani bu dünyayı tabii ki düşünmüyor. Öteki dünyayı düşünmüyor. Hep düşüncesi zaten bu dünyada.
Makyaj malzemeleri öbür tarafa gitmiyor. Bunu birisi Kim Kardashian'a söylesin.
Ama kalıcı makyaj diye zaten bir şey var. Hani istediği gibi şimdiden yapar. Hani zaten ölümü düşünmüyor ya da diğer dünyayı düşünmüyor.
Hı hı.
Ki hani öleceği güne kadar onu düşünüyor sadece.
Yani
Yani işte dedim ya varlığını tamamen saç rengine, modeline, işte poposunun silikonuna bağlamış bir insan olarak tuhaf değil. Ama zaten bizim dinimizde, adetimizde tertemiz geldik.
Evet.
Tabii ki.
Tertemiz
tertemiz gideceğiz var.
Bambaşka.
yıkanarak, sarınarak beyazlara gidiyoruz zaten.
O zaman Kim Kardashian'ı buradan öpüyorum canım.
İsterse arasın, bağlan yayına arkadaşım.
Hoşça kal. Bay bay.
<laughs>
Yayına bağlanın. Biz alışığız yani böyle dünya starlarının ülkemizde aşk yaşamasına, dolaşmasına bağlanabilirsin yani Kimciğim.
Hayret bir şey.
<chuckles>